Babacan, cana yakın, sohbeti seven, halk tipi bir toplumdur Yalova. Birçok yerlerden gelmiş, yerleşmiş insanlar yatağıdır. Doğusundan, batısından, Türkiye'nin kuzeyinden, güneyinden, her taraftan gelmiş, burayı sevmiş, yerleşmiş, babacan, cana yakın, hoş sohbet bir insan topluluğudur Yalova.
Yolları daraltıyorlar. Caminin onlarını kapatıyorlar. 50 çarşı içerisinde gezilecek yer yok. Mesela sizin gibi bayanlar çarşıdan gezemez, görüyorsunuz. Dükkanın içi boş, yolda yemek yiyorlar. Onlardan şikayetçiyim, söylüyorum ama anlamıyorlar.
Yalova'yı çok seviyoruz. Kendi memleketimiz. Yani herkesin gelip görmesini zaten hem isterim hem de geliyorlar zaten.
Tek kelimeyle emekli yatağı. Emekli kenti daha doğrusu.
İnsanları çok güzel, diyaloglu, anlaşılıyor, coğrafyası güzel, havası güzel, suyu güzel. Buna da şükür.
Tek kelimeyle anlatamam ama tek cümleyle anlatabilirim. İhanetin başkenti.